Merhaba sevgili arkadaşlar. Aziz Sancak'la maçın ardından da bu akşam Konyaspor'a 2-1 mağlup olduğumuz müsabakanın ardından karşınızdayım. Tatsız bir akşam. Beklediğimizin dışında gelişen olaylar var. Tabii kırmızı kartlar 2 haftadır Trabzonspor'un hem oyununu hem skoru etkiliyor. Velhasıl Trabzonspor açısından hoş olmayan, sportif açıdan çok keyif vermeyen ama irdelenmesi gereken bir futbol akşamında yine karşınızdayım. Bir süredir maç ardından veya maç önü canlı yayınlarımızı gerçekleştirmiyor. Bunları video olarak YouTube kanalımdan yayınlıyordum. Bugün istedim ki dertleşelim. Bugün istedim ki karşılıklı sohbet edelim. Bugün istedim ki sizden feedback, geri dönüşler alalım. Ona göre sohbetimizi daha interaktif bir ortamda, daha karşılıklı olacak şekilde gerçekleştirelim. Canlı yayını paylaşmak suretiyle arkadaşlar kitlemizi arttırabiliriz. Daha yoğun, daha katılımı bol bir canlı yayına ulaşabiliriz. Tabii Trabzonspor'umuzda Nenad Bjelica'nın gelişi yani sürprizleri hiç bitmiyor. Gelişi Trabzonspor açısından çok olumlu olmadı. Zaten bugün yapılan bir istatistik herhalde Trabzonspor tarihinde bir hocanın geldiği ilk iki maç üst üste yenildiği ilk Nenad Bjelica ile gerçekleşmiş bir istatistik. Yani daha önce geçmişte böyle bir istatistik yok. Zaten beklenti de şu şekildedir. Her hoca değişikliği takımda bir dinamizm yaratır. Kötü gidişe de dahi bir sıçrama yapar, bir şok etkisi yaratır ve takım bir şekilde bir nefeslenir, bir soluklanır, bir güven ortamı oluşur. Bu sahaya sirayet eder. Sahaya sirayet eden bu olumlu hava oyuncuların performansına da etki eder ve bir şekilde maçlar kazanılır. Yani genel itibariyle böyle yaşanır. Ama Trabzonspor'da ilk defa çok çok başka şeyler olmaya başladı. Yani bir defa her maç 10 kişi kalıyoruz. Her maç 10 kişi kalıyoruz. Yani oyuncuların üzerinde aşırı bir baskı, aşırı bir gerilim var. Bir defa Trabzonspor'un şu an önünde bir küme düşme durumu mevzu bahis değil. Şampiyonluk gibi bir baskı mevzu bahis değil. Hemen hemen bütün büyük maçlarını da geçmiş. Yani işte Galatasaray maçlarını bitirmiş. Beşiktaş maçlarını bitirmiş. Önünde bir tek Fenerbahçe maçı var. Yani Trabzonspor'un önünde aslında baskı yapacak bir maç fikstürü de yok. Hal böyleyken nedeni bilinmeksizin bilemediğimiz bir sebepten dolayı oyuncular üzerinde müthiş bir baskı var. Yani bugün Bakasetas'ın Kırmızı kart pozisyonu da rakibine basmadığından adım kadar eminim. Ama ki kendisi de sosyal medya hesabından özür diledi ve amacının topu korumak olduğunu, asla rakibe basmak olmadığını beyan etti. Ben de aynı fikirdeyim. Ama kırmızı kart verilebilir mi? Verilebilir. Bundan zerre şüphem yok. Kırmızı da versen olur, sarı da versen olur. Ama kırmızı verdiğinde de niye kırmızı verdin sana Trabzonspor taraftarı demez. Trabzonspor taraftarının böyle ulvi bir yanı vardır. Yani iğneyi başkasına, çuvaldızı kendisine batırır. Gri pozisyonları siyah kabul eder. Trabzonspor taraftarının böyle bir kalite tarafı vardır. Yani mesela İstanbul takımını tutanlarda bunu göremezsiniz. İşte Fenerbahçe'nin geçenlerde kazandığı bir penaltı pozisyonu üzerinden eleştirdiğimizde ki bütün kamuoyu bunun penaltı olmadığını söylüyordu. Ama Fenerbahçe taraftarları hayır efendim elini oraya koymasaydı. Ya futbol temaslı bir oyun arkadaş. Elini oraya koyacak tabii, elini oraya koyacak, buraya koyacak, biraz bir şeyler olacak. İşte İrfan Can Kahveci'nin kendine attığı ve Fenerbahçe'nin penaltı kazandığı pozisyonla alakalı söylüyorum bunu. Veya işte Galatasaray'la alakalı veya Beşiktaş'la alakalı olsun. Yani kendi menfaatlerine olan konularda ne olursa olsun hep bir haklı çıkma sevdaları vardır. Trabzonspor taraftarında böyle bir davranış şekli yoktur. Trabzonspor taraftarının genel itibariyle önceliği hep adalet olmuştur. Adalet duygusundan dem vurur. Adaletsiz gibi gördüğü her ne olursa olsun takımın menfaatine de olsa bunu kabul etmez. Böyle bir ulvi yanı vardır yani. Velhasıl Trabzonspor taraftarları bugünkü pozisyonda mesela kırmızı verilmesini ekseriyesi bir sesini yükseltmedi. Ama dediğim gibi burada oyuncunun niyeti topu korumaktı. Ayağını açarak topla rakip arasına girmeye çalıştı. Ama kontrolsüz bir şekilde rakibin kaval kemiğine bastı. Dolayısıyla kırmızı verilebilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama ondan önceki bir pozisyondan ben bahsetmek istiyorum. Soner'le biliyorsunuz golden sonra bir gerilmeleri oldu. Yani Bakasetas kalitesinde liderlik vasfı olan bir oyuncunun bir golden sonra bu kadar gerilmesine bir anlam veremedim. Yani normal şartlarda Trabzonspor takımındaki oyuncular ya önemli değil biz bir gol daha atarız düşüncesiyle hareket etmesi lazım. Ve buna inanıyor olması lazım. Oysa Trabzonspor futbolcuları bu sezon gol üretmekte o kadar zorlanıyor ki bu bilinçaltlarına o kadar tesir etmiş ki başka gol bulamayacağından o kadar emin ki rakibin haksız golüne, çünkü golden önce bir faul üretti hakem. Faulle alakası olmayan bir pozisyonda bir faul üretti. Trabzonsporlu oyuncular faulün şaşkınlığı ve itirazı içerisindeyken kullanılan Faul atışı sonrasında kademe oluşmayışı ve orada Bardi'nin yapmış olduğu bir savunma hamle hatası, içeriye doldurulan top şansında yardımıyla gol oldu. Trabzonspor orada tabiri caizse hani boks tabiriyle gardı düştü. Gardı düştü. Bir, haksızlığa uğradığını düşündü. İki, zaten gol yedikten sonra dağılan bir Trabzonspor var. Sezon başından beri bunu görüyoruz. Yine dağılacağız. Yine sorun yaşayacağız. Yine mağlup olacağız. Psikolojisi hakim oldu oyuncular üzerinde ve Trabzonspor işte Bakasetas rakibiyle gerildi. Sonrasında da hakem zaten birçok daha sonra anlatacağım konuda olduğu gibi hakem zaten böyle bir şey bekliyordu. Göremediği pozisyonda VAR'a gitti ve olayın şeklini çözemediği için, yani VAR size bir fotoğraf gösteriyor. VAR'daki şeyi göremiyorsunuz. Yani oyuncunun hamlesini neden yaptığını futbolla alakanız yoksa, temiz de bir vicdan sahibi değilseniz anlayamıyorsunuz. Fotoğrafta ayağa basıyor, siz onu görüyorsunuz ve kırmızı kart veriyorsunuz. Ama bu çok konuşulacak bir mesele değil. Pozisyondan sonra ilk yarının sonlarına doğru Trabzonspor çok net bir gol pozisyonunu kaçırdı. Oyuncuların iştahından, arzusundan, oynama arzusundan zerre şüphem yok. Zerre şüphem yok. Çünkü Trabzonspor 11'e 11'de, 11'e 10'da doğru bir oyun oynadı. Hatta 80 küsür dakika oyunu tuttu. Hatta ve hatta hakem mani olmasa skoru alıp götürebilecek kadar da pozisyona girdi. Bunlardan bir tanesinde ceza sahası içerisinde işte Bardra'nın tekmelendiği pozisyon var. Yanılıyor olabilirim. Umut Bozok da olabilir orada. Yine bir başka pozisyonda bir hava topu mücadelesinde yine ceza sahası içerisinde Bardra'ya vurulan bir dirsek var. İkisini de hakem görmezden geldi. Birincisinde karşı tarafa faul çalarak VAR'a gitmenin önüne geçti çünkü tekme vardı. İkinci pozisyonda yine VAR'a gitmeyerek bir penaltıyı daha es geçti. 11-10 kalmışsınız. İki tane net penaltınız verilmemiş. Hakemin vücut dili her pozisyonda sizin oyuncularınızı azarlar şekilde her pozisyonda koşarak geliyor. Çat kırmızı kartını gösteriyor. Böyle bir agresiflik, bir sinir hali. Aynı faulleri rakip yaptığı zaman o agresif hakem gidiyor. Yerine böyle pompiş bir hakem geliyor. Canım yapma, canım cicim falan böyle sakinleştirip gönderiyor. Bunu futbolcu görüyor. Futbolcu bunu gördüğü için de futbolcu geriliyor.
Velhasıl sonuç olarak Trabzonspor çok hayati bir müsabakada bir 3 puan daha kaybetti. Ama şunu not düşmemiz lazım ki Trabzonspor kulübünün problemlerini Hırvatistan'dan, bu Trabzon'dan 2-3 bin kilometre uzaktaki bir ülkeden getirdiğiniz Trabzonspor'un 10 tane maçını ya seyretmiş ya seyretmemiş bir adama çözdüremezsiniz. Trabzonspor'un problemleri Abdullah Avcı'nın da söylediği gibi kronikleşmiş. Trabzonspor'un sorunları yönetimsel, idari ve camiayı ilgilendiren problemler. Trabzonspor'un sorunları bir, Trabzonspor en son altyapısından oyuncu kazandığında dolar 3 liraydı arkadaşlar. Abdülkadir Ömür Trabzonspor kadrosuna katıldığında dolar 3 liraydı. O günden sonra Trabzonspor altyapısı bir oyuncu daha çıkartamadı. Yani kadrosuna katamadı. Evet, bir arada bir Ahmetcan örneği var ama yani kadrosuna katıp değer kattığı, yükselttiği, yücelttiği ve dünya futboluna armağan ettiği bir oyuncu yok. Hatta çıkarttığı oyuncular da tüketti. Yani Abdülkadir Ömür dediğiniz oyuncu 20-23 milyon euroları gören bir oyuncu şu an 10 milyon euro görüyor ya da görmüyordur. Anlatabiliyor muyum? Yani Trabzonspor bırakın değer katmayı, bırakın altyapısından oyuncu üretmeyi, mevcuttaki oyuncularını da tüketti. Bir tarafı bu. Yani altyapı, o verimli altyapı çorak. Artık bu saatten sonra o verimli altyapı artık oyuncu yetiştiremez bir hale geldi. Mutlaka oraya bir design, oraya bir profesyonel bir bakış, orada bir düzenleme yapılması şart. Trabzonspor mutlaka her yıl bir iki oyuncu altyapıdan çıkarmalı. Bu bir iki oyuncudan bir tanesini ihraç etmeli, bir diğerini kadrosunda tutmalı. Ya da Trabzonspor kalitesinde olmasa dahi altyapıdan kattığı oyuncuları ülke içine göndererek katma değer yaratmalı. Yani altyapı çalışması lazım. Altyapı çalışmıyor. Bu bir. İkincisi mali sıkıntılar var. Trabzonspor 2019'da şampiyonluğa giderken Sörloth'lu, Ekuban'lı, işte Sosalı, Novak'lı, Pereira'lı o kadro 2019'daki kadro 17-18 milyon euroluk bir maaş yüküyle Trabzonspor'a maliyeti böyleydi. Yani yıllık maaş yükü 17-18 milyon euroydu. Oyuncular ise şampiyonluğa oynayabilecek kalitede, şampiyonluğa oynayabilecek ruh halinde, psikolojide ve sağlıklı, sağlamlıktaydı. Şu an bakıyoruz oyuncu profillerine, yarışabilmekten çok uzak, herhangi bir ticari değer taşımayan, çünkü yaş itibariyle yaşı geçkin, birçoğu 35 yaş sınırında, ticari değer taşımayan, o dönemin maaş yükünün 3 misli maaş yüküyle Trabzonspor'un sırtına kambur olmuş. Çünkü bahsedilen değerler 40-45 milyon eurolar seviyesinde, Trabzonspor'un şu anki oyuncu bütçesinden bahsediyorum. Trabzonspor'un sırtına kambur olmuş bir durumda. Yani Trabzonspor'un birinci en önemli sorunu altyapı, ikinci en önemli sorunu ise mali yapı. Yani Trabzonspor'un 2023'te şampiyon olduğu, 2022-23 sezonunda şampiyon olduğu o dinamizmi yaratan en büyük etken neydi arkadaşlar biliyor musunuz? Herkes orada şampiyonluğun en büyük payesini Abdullah Hoca'ya verdi veya Ahmet Ağaoğlu'na verdi. Ama aslında o şampiyonluğun ilk adımları, nüvesi ta Muharrem Usta döneminden gelerek atılıyordu. İşte o 2019'daki Sosalı Novaklı Pereira'lı kadro ta Muharrem Usta döneminde kuruldu. Sonra bunun üzerine Ahmet Ağaoğlu Başkan bir mali disiplin getirdi. Ne dedi? Kulüpte su almaya para yok diyerek kulüpte bir mali disiplin oluşturdu. Popülizmin önünü kapattı, engelledi. Yani Özkan Sümer hocamızın Allah rahmet eylesin dediği gibi hani yıldız isteyen gökyüzüne baksın. O misal taraftarın beklentilerinin önüne set çekti. Kimse bana 3 sene dokunmasın ama 3 sene sonra ben sıralı baş şampiyonluklar yaşayacağım diyerek takım üzerindeki baskıyı, hoca üzerindeki baskıyı kendi üzerine aldı. Ve hocayı ve takımı baskısız bir ortamda, yenilse de yense de baskı hissetmeyeceği bir ortamda tabiri caizse camiadan soyutladı. Sosyal medyayla doğru ilişkiler kurarak, işte hatırlayın bir dönem Abdülkadir Ömür spor ayakkabılarını vermişti. İşte bir dönem 2011 meselesiyle alakalı bankta uyuyarak. Yani hep sosyal medyayı doğru kullandı. Hep medyayı doğru kullandı. Ünal Karaman'ı ve oyuncu grubunu bir şekilde kamuoyu baskısından soyutladı.
Onları böyle bir cami, futbol ailesi, Türk futbol ailesi içerisinde şirin gözükür bir pozisyona getirdi. Kulüpler Birliği Başkanlığı apoletiniyle de beraber, bazı güçlerle beraber Trabzonspor Kulübü'nü çok doğru yönetti. Çok doğru yönetti ve başarı böyle geldi. Yani sportif başarıyı herkes zannediyor ki sportif başarı sahada kazanılır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani Aziz Yıldırım tasvip ettiğimiz bir insan değil. Tasvip ettiğimiz bir yönetici profili değil ama hep söylediği bir söz var. Ne diyor? İşte Ersun Yanal'a söylemişti. Diğer birkaç hocaya daha söylemişti. Siz mi şampiyon yaptınız? Ben yaptım. Yani Türkiye'de şampiyon bir takımı şampiyon yapma gücü, ukdesi yönetimdedir. Hocada değil. Yani ne kadar iyi işler yaparsanız yapın, ağzınızda kuş tutsanız dahi eğer arkanızda güçlü bir yönetim kadrosu yoksa şampiyon olamazsınız. Yani 2019'da hatırlayın, Gaziantep maçında verilmeyen golü hatırlayın. Başakşehir maçında Nwakaeme'ye verilmeyen penaltıyı hatırlayın. Nasıl Trabzonspor'un şampiyonluğunun önüne geçildiğini anlarsınız. Aynı hakem hatalarının 2023'te Trabzonspor'un önüne koyulmadığını da görürseniz, bunları alt alta topladığınızda şuraya geliyorsunuz. Şampiyon olmak için sahada iyi olmak yeterli değil. Şampiyon olmak için güçlü bir yönetime ihtiyaç var. Şampiyon olmak için konjüktürün müsait olmasına ihtiyaç var. Şampiyon olmak için Türk futbol ailesinin PFDK'sından MHK'sına tümünün size karşı olmaması lazım. Veya bunlarla bir şekilde baş edebiliyor olmanız lazım. İşte zaten biliyorsunuz TFF'deki yöneticilerimiz, o dönemki güçlü cevval yöneticilerimiz vardı. Bunun gibi. Yani sadece şunu anlatmak istiyorum. Sadece bir hocaya bu işleri teslim edip hocam sen bizi şampiyon yap demek ve buna inanmak cehaletin işi. Bu bir spor adamının inanacağı iş değil. Bu kolaycılığa da kaçmayalım arkadaşlar. Trabzonspor taraftarı olarak bu kolaycılığa kaçmayalım. Yani 3000 kilometreden öteden gelen Nenad Bjelica'ya arkadaş al sen bu takımı şampiyon yap. Ha, yapamadın mı? Sen suçlusun demek gibi bir kolaycılığa kaçmamamız lazım. Burada kadro disiplini sağlanacak, mali disiplin sağlanacak. İşte görüyorsunuz her ayın birinde, her maaş ödemesinde iş geliyor Ertuğrul Doğan'ın cebine dayanıyor. Böyle olmaması lazım. Trabzonspor kendi başına kendi kendisini idame ettirebilmesi lazım.
Ama görüyoruz ki Trabzonspor'da işte ne stat sponsoru var, ne forma sponsoru var, ne şu sponsoru var, ne bu sponsoru var. Zaten girdiler TL, giderler euro bazında. Bir, yani bir defa bu kur baskısı bütün takımları belini büküyor. İki, çok aşırı bir faiz yükü baskısı var. Bir de o takımların belini büküyor. Yani takımların geldiği noktada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Takımlar borçlarını ödemeyi bırakın, borçlarının yıllık faizlerini ödeme gücüne dahi sahip değiller. Ödeyemiyorlar hiçbiri. Öteliyorlar. İşte sıcak para kasaya sokan yöneticiler var. İşte bugün Ali Koç divanda konuşma yaptı. Ne dedi Fenerbahçe Başkanı Ali Koç? Biliyorum sağa solu geziyorsunuz, para arıyorsunuz dedi. Rica ediyorum dedi. Fenerbahçe başkan adayı bulun, ben gideyim. Bakın bu kadar net. Ali Koç diyor bunu. Fenerbahçe Kulübü Başkanı diyor bunu. Yani Fenerbahçe kulübüne başkan olabilmek için ömrünü vermiş bir adam, sevgisinden zerre şüphemiz olmayan bir adam ne diyor? Fenerbahçe'ye bir başkan bulun ben gideyim. Çünkü taşıma suyla değirmen dönmüyor. Türk futbolu bitme noktasında. Yani Türk futbolunun aslında Trabzonspor'un sorunu değil bunlar. Bunlar Türk futbolunun ortak problemleri. Daha düne kadar 400-500 milyon euro eden Türk futbolu şu an devletin desteğiyle 150 milyon euro etmiyor. Yani daha düne kadar kahvehanelerde maç izlemeye yer bulamazdık. Şimdi kahvehaneye gitmeye gerek yok ama gidiyoruz. Bazen 5 kişi 10 kişi, 5 kişi 10 kişi yok. Kimse maç izlemiyor. Çünkü futbolun inandırıcılığı yok. Futbolun kalitesi yok. Hakemlerin kalitesi yok. Oyuncuların kalitesi yok. İzleyicinin kalitesi yok. Yani ortada bir kalite yok. 2011'de, 2010'da, 2008'de işte Trabzonspor'un bakıyorsunuz işte Yattı arasından Kolman'ına, Selçuk İnan'ına kadroya bakıyorsunuz. Rakibin kadrosuna bakıyorsunuz. İşte Roberto Carlos'undan tutun işte Sneijder'ine, Drogba'sını anlatabiliyor muyum? Yani bütün takımlarda böyle güzel oyuncular var. Bütün takımlarda yıldız oyuncular var. Marka oyuncular var. İzleyene keyif verecek bir takım var ortada. Yani Galatasaray Juventus'u eleyebiliyordu. İşte Trabzonspor Inter'i sahayı dar edebiliyordu. Böyle durumları vardı. Şimdiki gibi değil. Şu anda Türk futbolu artık bitmiş, dibini kazıtıyor arkadaşlar. Futbol bitmiş, artık dibini kazıtır duruma gelmişiz. Şimdi buradan bu işte zerre dahil olmayan bir adama diyeceğiz ki sen gel arkadaş bu işi düzelt. Hayır efendim. Bu iş bizim sorumluluğumuz. Bu işi biz düzeltmemiz lazım.
Hem de canımız yanma pahasına düzeltmemiz lazım. Bizim çocuklarımıza karşı sorumluluklarımız var. Yani Trabzonspor varsın 2 yıl daha, 3 yıl daha, 4 yıl daha şampiyon olmasın. Ama bir mali disiplin, katı mali politikalar, gerekirse tüzüğe madde koyalım. Bakın tüzüğe madde de koyulmuştu. Daha önce bundan Hayrettin Hacı Salihoğlu Asbaşkan olduğu dönemde bir tüzük tadilat kongresi yapılmıştı hatırlarsanız. O dönem bazı maddeler koyulmuştu ama onların etrafından dolanıldı. Nasıl iyiliş edildi bilmiyorum ama bir şekilde o maddelerin etrafından dolanıldı ve Trabzonspor yine zarara uğratıldı. Gerekirse bunu dizayn edelim, bunun önüne geçelim. Bir şekilde Trabzonspor şeffaf olsun. Trabzonspor yönetilebilir olsun. Trabzonspor kendi kendini yönetecek maddi manevi güce muktedir olsun. İstediğimiz budur. Yani her defasında biz bir Ertuğrul Doğan, her defasında biz bir Nevzat Aydın, her defasında biz bir başka bir isim aramayalım. Biz fikirleriyle, projeleriyle Trabzonspor'un önünü açacak insanlara orada yer verelim. Trabzonspor maddi olarak kendi kendini yönetsin. İstediğimiz bu.